Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar başlıkta da gördüğünüz gibi Araplarla iki vs iki attık. M yirmi dört arkadaşlar. Yani çok ısrar ettiler. Bakın biz dedik ki bak M yirmi dörtte çok güzel oynuyoruz. Yok efendim siz botsunuz da sizi her türlü alırız da, yani bize bir şekil yaptılar ama maçta şeklini aldık yani. Bize şekil yapanı her zaman şeklini alırız arkadaşlar. Onun için hızlı bir şekilde videomuza geçmeden ilk önce aşağıdan bir saniyenizi ayırarak kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de tüm olarak açmayı lütfen unutmayın. Hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İyi seyirler. Hadi. Enver bir de bizi yeniyorlarmış. Hadi bakayım. Baksana nasıl atıyor. Kardeşim öyle gelme. Hadi bir daha çık. Bak bak şimdi ne yapıyorum ben onu. Ne oldu? Ha? Ben şu tümü de açayım da bir dakika. Gel gel. Enver bırak gelsin. Lan bunlar ezik lan. Ve bizi yeniyorlar.
Oğlum bana
Oy, nasıl attım?
Cover me.
Enver çok dibe girme, çok dibe girme. Hadi be. Neyse biz yeniyoruz, sıkıntı yok.
Mermi dolduruyorum, hızlı çekin.
Geldim geldim geldim, dayan dayan dayan. Alırız ya, her türlü alırız Enver, her türlü. Ne yapıyormuş benim kardeşim? Ölmedi. Lan ölsene.
E ben de vurdum lan.
No mercy.
Tamam aldım.
Pingi var galiba.
Kardeşim o M yirmi dördü siz istediniz. Ben otomatik dedim ama siz istediniz M yirmi dört.
Ya bir değişiklik olsun.
Hayatınız gitti. Bunlar çok kayıyor ama. Dur tamam ben de kayacağım. Bekle ya, bir an bir gaza geldim.
Lan abi pingi var galiba.
I need a weapon.
Vuruyorum saymıyor.
Ne diyor bu?
Emre saymıyor lan.
Nice shot.
Ay, nasıl aldım o adamı? Kardeşim bir sakin ol da.
Enemy down.
Gelecek bizi yenecekler ha. Artistler. Oğlum burada ben varım. Bekle.
Yedi bir tane.
O bende, o bende. Gel gel. O bende.
Yok Emre.
Bir, bir dakika durur musun yerinde?
Reloading.
Ben öldüm kesin ha.
Oğlum pingi var.
Abi nasıl ölmüyor?
Sen kime vuruyorsun da? Emre kodum sarısı.
Şaka gibi Enver. Adama headshot attım.
Yok. Ebla diyor galiba.
I need a weapon.
Helal diyor galiba. Helal diyor.
Ama bak.
Emre pingi var la bunların.
Ya otomatik olsaydı daha güzel olmaz mıydı Enver ya? Bir kardeşim bak Enver, diğerinin canı çok az.
Vay canına.
Nerede abi? Biraz daha geliyorum.
Bak yedi bir tane ölmedi. Abi hi- pingi var. Tek yemiyor.
Kardeşim sakin olun.
Yok.
Ebla, Ebla. Aa, şey ne diyordu ya? Noob ne diyordu? Ee,
Bak yine ölmedi. Yallah.
ay çok şey yapıyor ya. Tamam ben de kayacağım. Evet, senin ses ikiletiyor biraz.
Yallah.
Onu ben biraz kısayım.
Abi şey demiş.
Kardeşim. Hop hadi bakayım. Kafu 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 kafu.
Bunu alın.
Ömer kafu ne demek ya?
Bak bunu buradan alın.
Helal demek. Bak pingi var görüyor musun?
Kafu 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 kafu.
Expired!
I need a weapon.
Kafu. Bekle kardeşim, öyle çıkma. Bir mermi değiştirmeme izin verirsen alacağım seni. Bir oradan bir oradan yeniden göster.
Nice shot!
Kafu kafu kafu. Ömer on iki on ikiye gidiyoruz ha. Onlar da güzel oynuyor.
Ulan ışınlanıyor bende mi öyle?
No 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 no. Kardeşim kendini delirttin, ne yapıyorsun?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bak lan yanlış oldu. Pardon pardon.
Tamam ne yapıyor?
Yanlışlıkla yelek aldım. Yanlışlıkla.
Uf, aradan güzel aldı.
Cover me! Reloading!
Abi nasıl nasıl bu ölmüyorsun sen? Değdiremiyorum ki adama.
Allah.
I need a weapon.
Bir dakika seni bir alacağım ya. Ya kendini deli ettin. Ne yapıyorsun lan?
Cover me!
Ben ya böyle olmadı Enver ya.
Ölmem ping var.
Gel gel. Gel gel gel. Gel bir an bir an gaza geldim.
Peki böyle.
Bak leş alamadım. Tamam oh be.
Cover me!
Enver bir dakika. Şu an elim ısındı. Bir oradan çıksın. Bir atla kardeşim. Atla kardeşim. Aa, adam oradaymış lan.
The blue team is in the lead.
Kafu kafu kafu.
Bak pingi var. Bak görüyor musun? <laughs> Allah. Öleceğim.
Adam bana tek atıyor ya. Enver son üç dakika kaldı.
Ay. Lan dürbün açma. Adamın yanında dürbün açıyor. Ölmedi. Ölmen lazım.
Hayır mermi doldu.
Sen şaka. Ya oyunu bırakıyorum. Vallahi oyunu bırakıyorum.
Vay canına!
Adama headshot attım, ölmedi. Ya seviye iki kaskı var. Ya ben başka bir şey demek istemiyorum.
Çekemedi.
Heh şöyle.
Ya Emre. Helal.
Şöyle karşımda. Ömer adamlar çok iyi atıyor ya.
I need a weapon.
Oy, dürbün açarak ateş ettim. Ne oluyor lan?
Bana doğru gelsene Emre.
No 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 bekle bekle bekle. Hep zaten böyle oluyor. Ömer yirmi beş neyse. Biz her türlü alırız. Sıkıntı yok. Bir de bunlarla bir otomatikte deneyelim. Bakalım otomatikte nasıllar.
Deli mi lan ne yapıyor? Ulan şu yeşile çok kayıyor lan mavi kayıyor.
Ya kendini deli etti ya. Al işte. Nasıl yapacağız? Bir daha göster.
Hesap hesap.
Dur dur gösterecek Enver, bekle.
Hesaplanamaz lazım.
Bekle, o gösterecek. Yandan gösterdin kardeşim. Yapıyorsun bu işi. Olmadı. Oy! Hadi bakayım. Neredesin? Enver arka. Enver son bir canı var. Ölmesi lazım. Ya adam uzaktan atıyor ya.
Abi üç x takmış bak lazerle ben nasıl vurayım?
I need a weapon.
Sen neden lazer taktın ki?
Oldu.
Sen e, o gün oynadığında sekiz x vardı.
Belki kadın bundan uzaktan bakmaz ya.
Kardeşim arkalamak her zaman bu oyununda güzeldir.
Emre çekemedi.
Arkamdan vurursun ama bir söz vardır. Ve sözü söyleyemedim çünkü unuttum.
Emre kazanır kazanır kazanır.
O Ersin Yekin diyordu ya, arkamdan vurursun ama neydi ya o, tam çıkartamadım.
Şu arkamdan sıkanlara bir mesaj göndermek istiyorum. Vurursunuz eyvallah da ölmezsem sıkıntı.
Kardeşim. No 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 no. Hadi bakayım, bu oyun bizim. Enver raşla raşla gel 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 gel. Bu oyun bizim, her türlü bu oyun bizim. Oy lan ne oluyor? Adama var ya, dürbünü açtım bir ateş ettim. Bir an bir gaza geldim zaten.
I need a weapon. The blue team leads with thirty seconds left.
Sakin. Lan bak tava atıyor Enver, tava tava Enver tava attı. Vay Enver bir tava ta, tava atmamız yok mu? Bir dakika. Bak konuşamadım. Bana tava atmak ha.
Lan sen kime tab sen kime? Enver yapamadı ya.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Yallah Emre seni ben alırım ha, rahat.
Neyse. Neyse kardeşim şu emojiyi bana yaptırmayacaktınız. Ya saçma oyun ya. Bir emoji yaptıramadı ya. Yap şu emoji. Heh. Hadi bakayım. Ya bizi yeneceklerini zannediyorlar ya. Burada bir YouTuber var. Beni yenecekler. yirmi kill. Ne demek ya Enver? yirmi kill. Neden benim killim az? Yani neden on yedi kill ben aldım? Ben elimi fazla yani ısındıramadım ama olsun. Bu el yine güzel bir eğlenceli oldu. Bir de otomatik deneyelim bunlarla.